Bizim kabaklar artık arkadaşlar kol atmaya başlamış. Bakın. Şöyle. Şöyle filizlemeye başlamış. Maşallah maşallah. Şimdi şöyle ben babamgile geldim. Şöyle bir de bahçeyi gezivereyim dedim. Hem şöyle kabaklara bakayım hem zepselere bakayım dedim arkadaşlar. Maşallah kabaklarımız güzel olmuş. Babam zamanında suyu sulamış. Bunun bayağı sulamış yani belli. Kol atmaya başlamış. Şöyle şunun dip filizlerini şu şekilde şöyle koparmamız lazım. Şöyle çıktı kopardı. Birazcık büyümüşler. Böyle bu yoldan tarafa şöyle uzar gider. Şu tarafa da gider. Bu arada kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dediğim gibi şöyle sizinle mini bir bahçe gezisi yapalım. Ondan sonra babam diyalizden geldi. Bir çay demleyelim. Bir çay içelim şurada bahçede. Babam da çok seviyor bahçeyi. Sandalyesi hazırdır zaten. Bak şurada. Ağacın arkasında sandalyesi. Şöyle domateslerimiz çok zayıf. İlaç atılması gerekiyor herhalde. Şöyle ilk dök günleri güzeldi. Ne oldu anlayamadık. Neyse bakalım. Olursa olacak. Olmazsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu sene de pek zayıf gibi. Pek olacağı benzemiyor bizim zepse. Şu aralarını gene Recep'e bir defa daha sürdürürüz. Daha çok ot olmamış ama şuraya motor girmemiş herhalde geçen. Burayı sürmemiş. Orasını da kuzulara götürürüz.
Bu sene zayıf görünüyor. İlaç atılması gerekiyor hakikaten, doğru. Annem demin öyle diyordu, kızım ilaç atsak olacak diyordu. Biberlerimiz maşallah gene acık kendini kaldırmaya başlamış. Neyse bakalım çayımızı getirelim de. Buradan mı içeriz? Yoksa şuradan mı içeriz bilmiyorum. Gidelim bakalım. Annemin tavukları yayılmaya çıkmış işte. Vallahi buralar her yer ot. Neyse bugün biçemeyeceğim de. Bir daha geldiğimde biçebilirsem biçeriz inşallah. Şimdi birazcık arkadaşlar ben hamur yoğurdum, geldim evde. Şimdi çayın yanına hemen yapar. Yeriz inşallah. Ondan sonra da giderim ben ineklerime bakarım. Biraz geç oldu akşam üzeri.
Şöyle birazcık şu şekilde mayalaya dursun. Şimdi tarlada mis gibi olacak bu çayla. Ama misafir gelecek. Hamur her yere çığdı. Yani koptu. Şöyle birazcık bu şekilde sala dursun kendini. Şimdi şöyle arkadaşlar biraz kabardılar. Şöyle içinden de koydum. Şöyle şu şekilde.
Ben bu şekilde devam edeyim arkadaşlar. Bunun üzerine de yumurta süreceğim. Azıcık tepsi mayası olsun. Ondan sonra yumurtasını sürüp fırına vereceğim inşallah. Bakın şu şekilde. Son beze. Şöyle birazcık mayalasın tepside. Bunun da yumurtasını sürdüm. Şöyle yapıştığı kadar.
Öyle arkadaşlar. Şimdi pişsin fırında. Ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bakın. Bu içli olan arkadaşlar. Çok güzel kızardı. Pisiler de bizi yalnız koymayacak.
Böyle bir çay.
Bak ikisi de geldi, ikisi de.
Kim
Kokusunu aldılar.
Oturun yana, oturun.
<laughs>
Ya yana to, vallahi.
Gel.
Mücadele ederim mi?
Ellemeyin sonra otursunlar.
Bu babamın kedisi de öteki hıyanat diyor. Yani şey biraz herhalde.
Çay katmayacağım ben
<laughs> Gördüğüne banan tipten.
Çay içeyim.
Neyse şöyle çayımızı demledik geldik arkadaşlar.
Nerede bu dem?
Hani demlememişsiniz ya. Anne sen ne yaptın ya? <laughs> Ay. Ne yaptık biz şimdi? <laughs> İşte böyle olmamıştı. Ben... <laughs>
İşte koca karının çayı bu. Bak, demlememiş bak.
Katma gari be.
Ay
Katma.
Böyle içeceğim.
Allah'ım ya. Ne yaptık biliyor musunuz? Çayı ben koydum. Annem de demledi. O da zannetmiş çayı koymuş diye. Çayı demledik geldik. Neyse ben onu bir daha demleyeyim geleyim hadi.
Gerek yok kızım.
<laughs> Neyse hadi baba.
Yok onu suyla içelim.
Bak şuradan şey al gel.
Olur mu canım çayın yerine? <laughs> Çalma bak.
Dal al gel birer tane.
Çalma çayımı.
Hı.
Yok ya, kara çayın yerini tutmaz.
Olur olur. Olur her al gel birer dal.
Tamam siz yiye durun. Bakın göce yapmıştım ben. Şöyle. Bu benim buzluğundaydı. <laughs> Bu buzluğundaydı.
Oh, güzel olmuş kızım. Helva gibi yani.
Şey olmadı. Soğan doğramadım babam yemez diye. Tereyağında güzelce kavurdum.
Aa.
Orada da şeylerim var. Yağlamalarım var katmer.
Ben şekerli içeceğim bak suyu, çay yerine.
Poğaça.
Olsun olsun.
<laughs> Neyse baba hadi gari. Hiç böyle bir şey olmamıştı.
Önemli değil ya, boş ver.
Ben onu sandım.
Her şeyimiz doğal işte. Bu da doğal oldu.
Ha.
Ülker katmış sandım.
<laughs> Neyse ben demleyeyim geliverim hemen.
Ne bileyim.
Demleme demleme, boş ver.
Getir gelirim ben canım, olur mu? Neyse hadi bakalım. Çayı demledim geldim. Yeni de.
Oh, ha, iş ettim yana. Ona gideceği bu işte.
Olsun olsun.
Ben seni herhalde üstüne demlik katmıştır dedim. İçine bakmadım.
Ya ben de unutmuşum da.
Bir baktım kat.
Bakar da demlerdim de işte sen dalgınlığına gelmiş gene. Baba sen
Aldım suyla bak.
Böyle, boşalttım.
açık mı içecek?
Yok bak demli olsun.
Öyle mi?
Demli zaten o çay.
Yeter. Tamam. Buyurun.
Poşeti veren de poşeti atayım.
Şuranın yayılımına bak ya.
Değil mi? Kuzuyu getirelim gelelim baba.
Kuya gitmese vallahi getir işte bu doyacak zaten.
Biri zaten gezmez. Evin etrafında gene doyuyor da. Yer yapalım Recep. Kapadı bura bunları diyorum ben.
Öyle olurlara bir şey olsa diye sonra tavuklara gittim. Öyle olmasa o teli bile ediyorsak olacak.
Sağlam olacak. Köpekler yer onları.
Ha?
Köpekler yer be.
Neyi? Kuzuya
Bunun
Tabii.
ama bayağı büyüdü ya, bayağı büyüdü ya.
akınları yemiyor.
Olsun.
Bunun akınları yemiyor ya. Orada ya.
Yemez galiba bak.
Çünkü bunlar bir omuz tuttu mu hiç bağırmaz bunlar. Davar bağırdı bunlar bağırmaz. Yer gider bağırmaz.
Valla soğansız bu kadar oluyor baba.
Çok güzel anam. Vallahi yarısını yedim baksana.
Yer kızım bakın bir. Yani,
Ben çok yedim vallahi. Ulan yedim.
ya, derman yok şey yok çocuğum.
Yalnız tarhana gidersek böyle
Hı?
Balya yok şey yok diye.
acık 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 edip koyacağım değil mi hanım?
Rahat.
Aynen bak bayağı da güzel olacak.
Tarhanamız var yok değil de bu gecesini çekiyoruz.
Bunlar yani bunlar.
Hı. Bu sene harman derman yok doğru. Saman yok. Bir şey yok. <laughs>
Öyle rahat gidiyor.
Öyle de bilmiyorum galiba sonra ne olur.
Sonradan vazgeçerim diye.
Bilmiyorum ki.
Bu muydu benim çenem?
Yani biri sen. Ben de bu bol şekerli. Şuna.
Senin gibi 2-3 tane dana bulacağım böyle.
Hı.
Vallahi bakarım.
Yapalım olmazsa.
Yapacağız, sen yapmıyorsun ama ben yapacağım. Sabahla verin şeysini
Bu ikimiz.
Yaş varmış 70-75.
bolca. Öyle.
Ha.
Ha.
Sabahla bolca verin, miktar doldurun. Suyunu da verin. Akşamüstü geldim bir daha verin tamam.
Yani.
Yine öyle yapardık işte ya. Öyle doldururduk. Pazara giderdik.
Ya şimdi şöyle diyoruz anne, yaş vardı artık şimdiki ama biraz da zevk neden alıyorsan onu ondan zevk alıyor
İki tane üç tane ineğimiz var. Sağlık.
Evet evet.
babam.
Vallahi ondan zevk al. Bak.
Mesela
Davardan, kuzudan ben zevk alıyorum.
kimisi çalışmaktan zevk alır böyle davardır, koyundur, hayvan işte ne olursa.
Aynen.
Olmazsa iki tane dak var.
Kimisi de gezmeden zevk alır.
Şöyle
Biz ortadayız. Ne öyle oluyor ne böyle oluyor.
şurada davarlara bakardık biliyor musun? Öyle onlara ben bakardım, değiştirirdim. Olduğu yeri güzel, semiz otu olurdu, yerlerdi.
Hmm.
Bak şimdi ne güzel ot var ya. O zaman o şey zamanı biliyor musun? Bir de yulaf atacak böyle böyle. Dünya yeter onlara.
Yeter de yengem vardı onlarda.
Yeni sene olmazsa
Hacı ben de.
Sanki bir kıpırdı gördüydüm.
Ben görmedim.
tabii ki de olur.
Ah.
Kediye bak nasıl uyuyor.
Peki beğenmedi. Oraya attıydım. Gece ne küçük yedi.
Gece benim yanıma geliyor kızım onların ikisi de geliyor. Oturuyor onlara yanında oturuyor. Ben gittim arkamda düştüler.
Allah Allah. <laughs> Sana alışmış baba da ondan.
Domuz var diye vururlar sen onlarda. İş yapma başına.
Niye vuracağı be hayret ya. Elektrik var evde.
Domuza Ömerler var. Allah göstermesin.
Domuz evde çıktım ben olsa bile kaçıyor. Kokusu alıyor.
Gitti bir gördüm gibi de.
Bu sene zayıf ama sebzemizden.
Sene zayıf anam işte bir toru vurdu.
Ama domatesler.
Bir de ilaç dokandı.
Ne bileyim toparlayamamış da bayağı gene.
İlaç olmasaydı iyiydi.
Heh.
Dedikleri bir sürü diktiği yeri var ya böyle gözümde sakınırım.
Hı.
Bir ton bakma giriyor böyle.
Hı.
İlaç ver sana ilaç.
O taraf o diktiydi. Ama yeni yeni düzelir ha. Güzel.
Biber de yalnız açık çirkenler var biberin.
Ya satacak biz buraya yemek ya. Fazlasıyla yeter.
Neydi su salacağım Osman. Bu kadar yemek çektim ki.
Ha? Tabii canım olacak. <coughs>
Gene domatesler azıcık kurtaracak gibi kendini de.
Ha?
Domatesler diyorum azıcık kurtaracak gene kendini.
Evet.
Biber de kurtaracak galiba.
Toru yağdı.
Bayağı, bayağı kendini
Fakat ilaç atmış yedim. Güzel yedi yani.
Ama kabaklar güzel olmuş bayağı.
Onları bir suladım ben kızım.
Ama öyle sık sulama gari. Azıcık uyus şey olsun, buruşsun.
Yok yok sık sulamıyorum. Baktım öyle.
buruştular.
Öyle mi?
Öğlen saldım suyu.
Az da
Öyle baktım buruşma başladı yani.
buruşsun bak. Önce bir yere yatsın. Ondan sonra sulayacaksın gari.
Tabii tabii.
Yakmayacaksın gari ondan sonra.
Yok.
Önce bir yere yapışsın.
Çünkü
Şimdi azgın oldu muydu tutmuyor kabak dolu.
tutmaz. Şunları kolları ben aldım daha onun birini.
Hı?
İleri gitmesin. Bu tarafa git.
Hı.
Benim kanaatimce bak.
İşte ben yemeden alacak kendimi.
Şura bir tane yapacağım. Bir defa olacak. Salması çok güzel su. Olurdu yani. Evet.
Hı.
Evet.
Ekleme destek olmaz mı?
Gelin mi? Gelin çay içelim.
Ya <laughs> ben çayı vazgeçtim hastalıktan.
Öyle mi?
İçmez oldum vallahi.
Ne yapıyorsun ki?
Ha, dokunuyor mu?
Ya.
İyi Emine gel çay içelim.
Ben bir hastalaştım da.
Çay içmiyor sanki.
Grip mi? Gelin mi?
Ha? Grip grip.
Grip mi oldu? Ha.
Sabahına içer içer.
Ay berbat oldum ya.
Sabahına çay demle bitirirken.
Şu poğaçadan.
Bak.
Şundan alın o zaman.
He?
Ha?
Şundan alın.
Ya var vallahi bak dolabın üstüne koyduk.
Ha? Olsun ya biraz sana.
Ne bu?
Kızım var ellerinden vallahi.
Ne bu? Adı ne bunun? Yenir mi bu?
Dolabın üstünde duruyor.
Yani tadına bak bakalım yeniyor mu bak.
Yeter bu.
Hı.
Bana.
Bu yeter.
Vallahi billahi senin hatırı kalar. Hı. Dolabın üstüne şeyle buzluğa koydum kaç gündür.
Ha, olur olur Emine. Hadi.
Ha, böyle şey var.
Yorulmuşlar herhalde.
Bugün börek ekmeğe git.
Ha?
Çağırdılar.
Ha?
Biraz bize, biraz onlara dedi, biraz ona dedi. Ne?
Oh.
Dolabın indi, biz buzluğunda buraya tacı.
Birer birer çıkar.
Biraz ikişercik alıyoruz.
Öyle galiba birer ikişer yersiniz.
Yorulacak işte bugün öyle.
Hep öyle yazını.
Çay demli olmuş ya acı.
Hı?
Demli olmuş çay.
İşte öyle olmaz böyle olur dedim ben.
<laughs> Hem öyle demiyordun ya değil mi? Dem açık daha demli olsun diyor.
Ha, doğru. Biraz daha
Az fazlaca katmışım.
çay da alacağız ha, unutmayalım.
Hı.
Çayımız yoktur onun.
Şekerimiz var mı?
Şişeden başka yok.
Şeker de az galiba şu aşağıda. Katiyen oluyor da azalmış oluyor.
Azalmış.
Bayram alırsın dersin.
Çay, şeker alalım. Yiyeceklerimizi alalım.
Oh.
Ay başın işte geçti, aylık geçti yani günü.
Bunlar da yengem vardı ya. Yanlış görmediysem yengemdi. Hı.
Görüş, vallahi ben göremiyorum.
Çay çok geçti. O da.
Gelir öyle olsa ya ben yok yani hiç görmedim o zaman.
Benim aylığı alabilir miyiz ikimiz?
Ben bakayım. Ben yapamam baba. <laughs>
Allah Allah.
Şey yapar değil mi?
Ben yapamam.
Fatma yok.
Yapar.
Neyse pazar günü yapar ya.
Ben yengeme bakayım gelin.
Olmazsa gitsin dedi de baba dedi.
Yenge. Yenge.
Alırız dedi ya. İyi o zaman pazar günü gidelim dedim ben.
Yenge.
Ben cumartesi geldiğimizde gece yine alırız.
Acaba aşağıya mı gitti? Vallahi yengeme ünledim yok.
Aşağı gitmiştir anne ama.
Herhalde aşağıya gitmiş. Kollara gittim bakayım ben. Yok.
Gelir de öyle çay içer ile çağırırsa.
Bozkır'ın oğlu daha yeni kesti beni burada bak. Maşallah burada olup gider.
Yonca çabuk oluyor bu.
Evet evet yeni.
Yonca eksen iyi de daha mal olana iyi.
Daha ne olacak?
Ya aynen. Bir de düz tarla olacak yoncanın olduğu yer.
Evet.
Bir de işte fışkırdak olacak.
Hmm.
Arada çalıştırır.
Fakat yanmadı. Yağmur olursa yanmadı.
Daha yanmadı ya suladılar hemen dün suladı onları. Biçti mi suluyor, gübrem veriyor o zaman bilmiyor.
Gübreyi veriyorsun suyu. Su gübre onun derdi zaten. Bir kere gübre veriyormuşsun.
Hı.
Ondan sonra su veriyorsun devamlı.
Bilmiyorum canım orasını böyle.
Şurada yulaf eksiydik mallara güzel yeterdi dedi.
Baba katayım mı sana da?
Bakma ya tamam.
Ekmedi gari. Misir eken mi diyen bir yere?
Yok ya. Yiyorum da.
Tosun var kızım.
Ya işte o var bu var da.
Evet. Düve var.
Falan.
Yine şey derse.
Bilmiyorum ne yapacak.
Şeker az bir tane. Şey olursa onlara bir yere ekeceğim o zaman.
Mesela öyle tosun, 3 tane tosunun olacak yeter. Sen 2 sene çalıştığından ama tabii
Bakılacak diyor Osman.
iyi yeter. Yiyecek tabii.
Ya yiyor tabii.
Bu parayı biriktirmiş oraya kızım.
Birikmiş oluyor sadece. Şu an öyle.
Gelmez gelmiş. Yine parası gelmez ya.
Şeker bir verse.
Gelir ya.
Şekeri bir ver.
Sen çay içmeyeceksin.
İçtim kızım ben çayı ya. Zor içtim zaten demliymiş.
Bundan yesene.
Yiyesim yok ya. Hiç.
Yürü yumuşaklar.
Recep akşam gelecek mi?
Gelirim tarmala bakar bu erken geldi.
Ekmeği burada yerim.
Ama ben şey yapacağım ya baba.
Ha.
Mallara bakacağım ya. Ya saat 10'a bakkalı kapatıyoruz baba. O zaman nereye gidersin? Adam sabah işe gidecek.
Yani bu sabah geçemeyecek.
İşe gideceği gün eve varacak. Hani
Bugün gelmedi mi?
ha?
Bugün gelmedi mi?
Yok. Dün geldi. Dur bakayım ben de karıştırma.
Bugün geldi ya.
Niye dün ot getirdi dedin ya.
Yok. Dün ot getirdim.
Öyle mi?
Ha.
Ha, yarın doğru.
Yarın işte olacak. Ben de karıştırdım.
Ben böyle mi geldi zannediyorum?
Yarın işte olacak. Cumartesi. Yarın cuma değil mi?
Ha.
Dur, karıştırdık.
Yarın cuma doğru. Ben perşembe böyle.
Pazar burada o zaman. Neyse bakalım.
Zeytinleri var ya kızım. Çiçeğe döktü ama tabii dökü tabii çiçeğe döker o. Dibi kalmış hep bir yömbük zeytin. Maşallah.
Neyse ilacı atabilirsek.
Oğlum.
Bak aman pazar olsa baban burada olur Fatma Nur'un
Bakalım.
Olmazsa şey
Bilmiyorum
yanına alırım.
almasak olacaktı ya.
ne gün bugün.
O 10 gün atacak onu. Ne gerek yok ona. O kaç paraydı kızım o?
Onu değiştirin diyeyim ben işte. O gittiğinde değiştir onu başka aynı.
Ya bilmiyorum sen yaprakları deyince ben de seslenmedim. Yaprak o şey herhalde ya.
Dökmemesi.
Yok.
Ya yaprağı döktü zaten. Filiz verdi zaten kızım. Bak burada döktü bile çok güzel filiz verdi.
Yaprak
İçerisi neyse.
Niye öyle akıl etmedin arkadaşçığım da?
demir herhalde o. Çünkü demir öyle bir şey.
Demir.
Ya olmazsa değiştireyim onu ben şey alayım.
Aynı zeytin de
Ha zeytin ilacı alayım. Değiştirirse ama.
Dur bakalım bir şey yapalım da. Atalım.
Bilgisayara geçiyor o. Değiştirirlerse. Tabii.
Demir de iyiymiş. Zeytini parlak mı dermiş nasıl ama illa atmaz anam. Atmasın. Bakalım bir atın onu da.
Aşağı gitti. Tanımadık zeytinleri.
Recep cumartesi mi burada olacak?
Şimdi bak burayı tepesine doluşturma ha. Maşallah tepeler hep.
Vallahi anne ben günleri unuttum. Ben ne gün olduğunu unuttum.
Recep cumartesi burada olursa ülkeye güçsüne erken gelir. O zaman ben de orada çocuğun yanına dururum.
Çünkü Recep yarın cumartesi burada.
Yanına otururum ben.
Sabah gelecek Recep.
Ya cumartesi ya pazar. İki günün biri burada da.
Ha, cumartesi de burada, pazar da burada.
Siz gelirse ben otururum orada. Pazar günü olsa dedesi oturur. Çocuğun yanına oturur.
<coughs> Suyu nereden dolduracak kızım? Suyu.
Suyu bir doldurup gideriz.
Mezarlıktan doldur dedim.
Bir de mezarlıktan ya da teyzemin oradan doldururuz. İbo'nun oradan. Deriz oradan aldık deriz.
Öyle öyle niye olacak ya?
Neyse arkadaşlar biz böyle çayımızı içelim. Videomuzu da çok uzatmayalım. Biz hala böyle sohbet ederiz. Hem içeriz. Biraz <laughs> yarım saat bir saat otururuz burada dinleniriz. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.